İyi günler.
Hidroterapi hakkında bir bilginiz var mı?
Hayır.
Hidroterapi engelli arkadaşlarımız için yapılan, suyla yapılan bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
Avrupa genelinde sadece Avrupa genelinde Antalya'da var.
Hı hı.
Yani Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde. Yani <laughs> bu kadar.
Güzel.
O zaman teşekkür ederim.
<chuckles> Rica ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Bu kadar mı?
Teşekkür ederim.
Antalya'da rehabilitasyon merkezinde hidroterapi tedavisi veriliyor. Bu konuda bilginiz var mı?
Hiç yoktur doğrusunu söylesin.
Peki ben biraz kısa bilgi vereyim. Hidroterapi engelli kardeşlerimize su tedavisiyle yürütme çalışma yardımıdır.
Hı hı.
Dünyada ve Avrupa'da belli yerlerde veriliyor ve bu sadece Antalya bölgesinde var Türkiye'de.
Yalnız Türkiye'de Antalya.
Evet, Avrupa'nın sayılı rehabilitasyon merkezlerinden Antalya'da bulunan rehabilitasyon merkezimizde.
Peki bu dönem ben yıllardır Almanya'da kalıyorum. Hiçbir şey ne duydum ama engelleri biliyorum onlar ne yaptıklarını, ne yaptıklarını, nereye gittiklerini onları iyi biliyorum ama o dediğiniz neydi onlar?
Hı hı. Rehabilitasyon merkezi.
He, onu ben tumordan ameliyat oldum, rahat konuşamıyorum. Kusura bakma.
Hı hı. Önemli değil abi.
Evet doğru. Ben hiç bu konuda bir ne duydum.
Abi yeterli halkla ilişkileri yapılmadığından kaynaklanıyor bu da muhtemelen. Biz de onun çabasındayız şu anda.
Evet, değil mi? Güzel, niye olmasın ki, değil mi?
Kesinlikle abicim.
He, onlara yardım etmek, onları halle konuşturmak, onları kucaklamak ne güzel bir şey değil mi?
Evet.
He, tabii. Evet, evet.
Kesinlikle abicim. Teşekkür ediyorum abicim. Bizi dinlediğiniz için memnun oldum.
Memnun oldum. Teşekkür ederim.
İyi günler. Hidroterapi hakkında bir bilginiz var mı? Hidroterapi engelli arkadaşlarımıza su ile yapılan bir tedavi yöntemi. Yani bu şekilde tedavi ediliyor ve bu Antalya'da var. Sadece hani dünya genelinde Antalya'da var.
Teşekkürler abicim. Antalya'da bulunan rehabilitasyon merkezimizde hidroterapi tedavisi verilmekte. Bu konuda bilginiz var mı?
Yok, bilgimiz yok.
Hidroterapi tedavisi yürümede sıkıntı çeken engelli arkadaşlarımız, yürüme engelli arkadaşlarımız için su ile tedavi yöntemi. Uzman ekipler tarafından Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin rehabilitasyon merkezinde su ile tedavi hizmeti verilmekte.
Var mı başka bir şey?
Böylece arkadaşlarımız topluma yeniden kazandırılmakta.
Küçük takım çantasını indirdin mi aşağı?
Bilginiz için teşekkür ederiz. İyi günler. Sağ olun abi.